Finesse a nigga with some counterfeits, but now I'm counting this.
Hiçbir erkek bu bakışa hayır diyemez. Hayır.
Lan!
Şu şarkıyı kapat. Şarkıyı kapat. Şarkı. Kapat şarkıyı kapat.
Nerede?
Lan kovuldu. Şarkıyı kapat.
Oğlum o ne ya? <laughs> O ne ya? Bu neymiş lan buna koyayım? Oğlum bu ne lan? Tugay abi hoş geldin. Aleykümselam.
Sekiz! Sekiz senin amına kodumu çocuğu.
Ergen hoş geldin, günaydın.
Abi gördü beni.
Dive'layalım mı, ne yapalım?
Yok, Ölürüm ben.
ben alayım tanklı.
Uyuyor mu?
Duyuyor musun beni? Duyuyor musun? Duyuyor musun? Duyuyor musun beni? Senin o dişlerini sökmezsem orospu çocuğu.
Alp bir dakika bak, botla bota geliyordun seni anladım.
Bana kanka anlatma bir şey ya. Bana anlatma bir şey ya.
Kanka kötüydün.
Anlatma bir şey, anlatma bana bir şey. Kanka, bana bir şey söyleme kanka.
Kanka,
Yok yok yok.
Adama sövemezsin.
Listemi aldım, öldüreceğim bunu.
Adama, adama sövemezsin.
Koç on beş santim, boğa on iki santim, ikizler üç santim, yengeç on dokuz santim, başak yedi santim. Şey sizin ne? Balık mı? Amik hoş gel. Amik. üç buçuk santim ne lan? üç buçuk ne amına koyayım? Abi Ahmet'im. <laughs>
Şey. Az önce kamera arkasında ölçtüm de benimki eksi üç içine kaçmış.
Of. O ne ya? O neymiş öyle ya?
Let's sing, uh, do you know um, fifty Cent in the Club?
Uh, I think so.
Aha. So seductive. I take to the candy shop.
Ya siktir git amına kadın sen şunu.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün ekiple kale savaşları yapıyoruz. Umarım videomuzu beğenirseniz, videoyu beğenirseniz like atmayı, ondan sonra da
Umarım videoyu beğenirseniz, videoyu beğenirseniz like atmayı. Bu nasıl cümle ya Baran?
like atmayı, ondan sonra da kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize diyorum.
Günaydın, günaydın, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Pafin'cim hoş geldin.
Merhabalar.
Ben olsam kendimi kötü hissederdim.
Yapacağım Hamza bugün.
Böyle bir şey yapıldığı için.
Oğlum sen aptal mısın? Embesil misin? Niye vurma deyince vuruyorsun sürekli? Beyinsiz misin sen yavrum? Vurma bak, vurma Türkçe. Vurma. Ya da sana İngilizce söylüyorum. Don't yapma. Yani okey. Don't.
<laughs>
Seni gerçekten müjdeleyen ebeyi sikeyim ben ya. Bak harbiden hani bu oğlunuz doğdu diye müjdeleyen ebeyi sikeyim ben gerçekten ya. Oğlum ne vuruyorsun adama? Vurma. Duramıyorsunuz mu siz? Dur. Vurma adama. Sen de bana vurma. <clears throat> Hadi. Lan aptal. <laughs> Evet, Rami çek. Rami çek. Rami çek.
Ee, Rami.
Atma T N T atma. Kim atıyor T N T?
Nasıl kasabilir ya amına koyayım? Minecraft lan bu.
Rami çek.
Oyunu kim atıyor?
Rami çek.
Ben attım da kanka bozmuş olabilirim T N T Ya.
Rami çek. Rami çek. Rami çek.
Topa.
Lan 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 geldiler geldi amına koydum. Bizim şeyden giymişler kanka, böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben de amını sikeyim.
Elma ye.
Oy.
Josh Emre vur. Lan bana yetmesene. Bone seni sikerim. Amına kodumun bonesi.
Öldük öldük öldük.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Bu gibi bölümlerin devamı için like atıp yorumlara Baran'ı götten sikeyim yazmayı unutmayın. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Buraya yazabiliyor muyuz Baran'ı götten sikeyim?
Hmm.
Nerede acaba?
Helal oğlum sana.
Gerizekalı korktu. Rami seni ananı sik.
Üç altı cehennem yanıyor vilayet. Ruh hastasıyız moruk, bunu idare et. Bankaya gir soy, yüzümde çorap. Gir tekme tokat, boşalsın dolar. Çantalar dolsun, dolsun hep dolar. Ufaktan mola ya da bir soda. Güvenlik yolan, siktir git donan. Ortalık duman, yanımda kovan. Kıçına sahip çık, arılar sokar. Yabani dünyada kaptığını kopar. Boynuna kablo, gelsin tüm kadro. Burası tehlikeli yoktur.
Baba kablo niye bunun yarrağı ya? <laughs> Ya kablo niye bunun yarrağı?
Var boynuna kablo, gelsin tüm kadro. Burası tehlikeli, yoktur tiyatro. Ne yeter Polat ne de bir Pablo. Masakanın en iğrenç tarafı Diablo. Türkçe rap, gidi kefen, Diablo.
Güzel.
Gelir gece, pembe eteği gidi çeten.
Götelek fıstık devam et lan. Vallahi bak güzel oluyor.